Help me.
Help me please. Öldürecek. O kimdi lan? Bu kim? Allah Allah. Evet sevgili YouTube, merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün ne oynuyoruz biliyor musunuz? Metal Gear Solid beş Phantom Pain oynuyoruz. Ben bir girişi şöyle bir videosunu ufaktan başlattım, izledim. Siz de burada dahil olun istedim. Ne oldu? Bir hastane odasında uyandık. Ee, dokuz yıldır komadaymışız. Ee, doktor uyandığında işte vücudunun her yerinde şarapnellerin parçalarının olduğunu o söyledi. Vücudumuzda öyleymiş. Hatta sol kolumuzun da dirsekten aşağısı yok. Kesmişler. Artık neler geldiyse başımıza. Neyse uyandık. Doktor dedi dokuz yıl geçti. Sonra biz panik, bir panik başladı. Hemen iğneyi vurdular, yattık geri. Bir hafta geçti. Bir haftanın sonunda dediler ki işte bak vücudunda bunlar bunlar var. Kolunu, kolumuzu gördük. Sonra yine biz bir panikledik. Sonra yine iğneyi vurdular, yine yattık. Sonra uyandıktan iki hafta sonra mı, üç hafta sonra mı ne? Doktor aynayla geldi. Aa dedi, bu sensin dedi. Gösterdi bize. Ama senin suratının şeklini, şemalini değiştirmemiz lazım dedi. Biz de karakter yaratma ekranına geldik. Ben karakterimi yarattım. Ve oyuna devam ediyoruz. Hadi bakalım buradan itibaren gidelim.
Very good.
Very good.
Now let's remove these bandages.
Hadi bakalım şu bandajları bir çıkaralım.
Hmm, your face has healed nicely.
Ha, yüzün gayet güzel iyileşmiş.
To tell you the truth, these bandages were more for your protection, to hide you from those who want you dead.
Doğrusunu söylemek gerekirse seni öldürmek isteyenlerden korumak için bu bandajlar.
As of today, your name is Ahab.
Adın Ahab.
Forget everything.
Aha geldiler.
Your name, your past.
Bizi öldürmek istiyorlar. Her şeyi unut. Adını, geçmişini. Lan abicim arkana bir bak. Şşt, acı hop bıt le. Alo. Şşt. Hey. Alo. O ne? Ha şu en sağdaki biziz. Sol tarafı. Evet, okey. Nurse gitti. Nurse.
This is you as you've lived until this day.
Evet.
Tomorrow, it becomes your phantom.
Birileri bizim yaşamamızı istemiyor ya. Ver lan tabancayı. Ver lan bana lan. Anam. Kulaklığın titreşimini açmışım. Kulağım çınladı. Dam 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 dam. Gıdıklandım. Gelme abla. Abla gelme abla.
Not yet. The patient in the next bed saw my face.
Daha değil.
Of course, consider it done.
Yan yataktaki hasta yüzümü gördü. Evet. Olmuş bil. Yerde tabanca var biliyorsun değil mi? Ne oluyor ya? Oğlum biz de bir kalkalım, bir yardım edelim lan. Quick time eventler falan mı var? Ablacığım sen kimsin? Allah Allah. Evet arkadaşlar. Başlıyor muyuz? Ne oluyor? Anam. Aa yandı. Ablacığım yanıyorsun, yanıyorsun. Allah Allah. Neler oluyor ya? Yanımızdaki hasta kim? Biz kimiz? Kolumuz Kaptan Hook'a dönmüşüz.
Okay, have time to go.
Aha.
What, what, what happened to the woman? The woman?
Kadına ne oldu?
I...
Kadın mı?
We gave her a light. She took the short way down. Who are you?
Aşağı, aşağı atladı. Sen kimsin?
Who am I?
Kim miyim?
You're talking to yourself.
Kendi kendine konuşuyorsun.
Been watching over you for nine years.
dokuz yıldır seni izliyorum.
You can call me Ismail.
Bana İsmail de.
What the hell is going on? Well, the good news is, you're in the land of the living.
Ne oluyor lan burada? İyi haber, yaşıyorsun.
Bad news? The whole world wants you dead.
Kötü haber, bütün dünya senin ölmeni istiyor.
On your feet, soldier. The whole place is coming.
Kalk hadi ya asker. Burası yıkılıyor. Buraları yıkılıyor.
Need a little pick-me-up? Okay.
Kalk hadi kalk.
Here.
Heh. Ne verdin bana?
Nothing like a little digoxin to get you back in the game.
Ayağa kaldırmak için bu zımbırtıdan iyisi yoktur diyor. Digoxin neyse artık.
Come on!
Come on! Oyunun sesiyle kendi sesimi bu arada henüz ayarlamadım. İlk videoyu çekeyim, izleyeyim ondan sonra.
Follow me.
Neyi follow you bir kalksak ayağa. Ha? Allah cezanı vermiyor. İş yapmıyor ilacın. Hemşireyi, doktoru.
We're getting out of here. Move it.
Hadi kalk. Çaba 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 çaba.
Let's take the stairs.
Bence de. Let's take the stairs. Allah'ım bir kaldır, bir koluma gir, bir, bir şey yap ya. Böyle sürünecek miyiz? Lan zaten gerçek hayatta sürünüyoruz. Sürün, sürünmemizi unutalım diye oyun oynuyoruz. Oyunda da sürünüyoruz ya. Adamın totosu açık. Neyse biz sürünürken arkadaşlar siz de lütfen kanala abone olun bari bu arada. Belki benim bu hayatta sürünme konusunda, sürünmemem konusunda, ayağa kalkmam konusunda bana yardımcı olabilirsiniz. Videoyu beğenirsiniz, ne bileyim, yorum yaparsınız. Bu oyunu oyna, çok seviyorum. Bayılıyorum bu oyuna. Ya da bu oyunu oynama, başka bir oyun oyna diye. Ondan sonra bildirim zilini açarsınız. Ne bileyim bir böyle videoyu paylaşırsınız. Bak bu ilk bölüm.
This isn't gonna work. We better take the elevator.
Öyle olmayacak. Asansöre gidelim. Bildiğin sürünüyoruz ya. Bildiğin sürünüyoruz yani. Ha, Q'ya basıyormuşum W'ye basacağım yere. O neyle?
What the hell What's that?
Ben de aynı şey dedim. O ne lan? Ne oluyor oğlum? Kemerleri falan koparmış. Hasta herhalde o.
Something's coming.
Bir şey geliyor. Kalksak mı artık ayağa? Allah Allah. Vücudumuzda yeterince şarapnel yokmuş gibi. Birinci bölümden ölsek kurtulsak mı acaba? Ha, ne dersin? Ahab, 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 ahab. O neydi kız? Ghost Rider mı o? Ne o? Nicolas Cage geldi. Darth Maul mu lan o? Ne oluyor la? Allah Allah. Ee, sürünmeye devam diyorsun yani ısrarla. Peki efendim. Aa, ayağa kalk. Kalkamadım.
Calm down. You can do this.
Sakin ol. Bunu başarabilirsin diyor bize. Bak, olmuyor yok. Aha. Kojima
Drugs kicked in? Good, let's hurry.
Productions. Join the Fox Team. Oyunun yapımcısı biliyorsunuz Hideo Kojima. Severiz abimizi. E Oğlum bütün dünya bizi öldürmek istiyor ama bir tane kız mı gönderiyorlar? Bir de helikopter etrafta dolanıyor. Bu mu?
Hold up, let's fix this.
Dur bakalım şuna bir bakayım. Kolumuz mu çıkmış? Ne olmuş? Çatırt. Tabii efendim.
Next time, do it yourself. It's always good to try and mend your injuries while hiding from the enemy.
Bir dahaki sefere kendin yaparsın diyor. Düşmandan saklanırken kendini iyileştirmek iyi bir fikir.
Over there.
Eh. Gönderin üç beş tane adam şöyle ya.
Ee,
Let's go.
let's go, hadi şuraya girelim. Let's go lan. Oğlum W.
This way, hurry.
This way hurry. Hangi way? Nereye gidiyoruz? Tamam, zaten biz buradayız.
Keep low and quiet.
Neye basıp çömeliyoruz? C. Hold C. Peki. Arkadaşlar bu bir gizlilik oyunu. Tabi dandunda dalabilirsin diyorlar. Onun için bayağı gizli gizli bir şekilde gideceğiz. Evet, bu biziz ya. Bu suratı sargılı eleman biziz biziz.
Help me.
Help me please. Öldürecek. O kimdi lan? Bu kim? Allah Allah. Oğlum öbür taraftan sıktın kurşunu. Saat nasıl oldu o iş? Mermi çıkış. Deliği mi? Anam. Kartını istiyor. Güzel başladı. Yani hikayeyi çok aceleye getirmiyorlar başlangıcını. Hoşuma gitti. Yavaş yavaş. Aksiyon dolu değil. Hoştur. First person'a mı geçtik?
Help me.
Oğlum sen kimsin? Kimse de biz Kimse de bizi görmüyor. Vallahi çok güzel.
Nasıl bir yatakmış arkadaş, hastane yatağı. beş kişi, beş kişilik sanki. Nasıl bacağımız görünmüyor oradan ben anlamıyorum. Öldürürler yavrucuğum sizi. Siz manyak mısınız ya? Bunlar hareket eden her şeyi öldürmeye gelmiş arkadaş.
Time to walk. Press the stand button to stand up. Don't get caught in those searchlights.
Escape, action cover. Ne?
Here they come. Hurry.
Anam yakalandık.